Merhaba, yüksek sayıda greft nakletmenin bazı zararları olduğundan bahsediyorum ancak matematiksel olarak onu ifade etmek çok kolay olacaktır. Eğer bu konu ilginizi çekiyorsa videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Orada rakamlarla bu işin matematiğini çıkaracağım. Yüksek sayıda greftin kendine göre hem köklerin alındığı bölgede saç ekimi için hem köklerin nakledildiği bölgede bir takım sıkıntılara sebebiyet verdiği önceki videolarımda anlattığım kadarıyla hepinizin malumu diye tahmin ediyorum. Ancak bugün özellikle bir hasta üzerinden örneklendirerek başka bir yerde beş bin tane greft nakledilmiş olan bir hastanın e, muayenesi neticesinde bunun matematiksel olarak izahını yapmayı daha uygun gördüm. Şimdi size onu anlatmak istiyorum. Arkadaşlarım kağıt üzerinde e, yapmış olduğum çalışmayı size muhtemelen görüntünün arka tarafına yansıtacaklardır. altı bin greft planı olan bir saç ekiminden bahsediyoruz. Bu altı bin greftin beş bin kadar grefti birinci seansta nakledilmiş. Şimdi bu hastamızın, yurt dışından gelen hastamızın beş bin greft nakledilen ön kısmındaki saçından yaklaşık üç bin üç bin iki yüz civarında grefti çıkmış. Ben o ben kabaca ona üç bin greft diyorum. Çünkü arada kendine ait olan saçları da var. Hasta onların ekilen bölge olduğunu düşünüyor. Ben öyle olmadığının farkındayım ve biliyorum. O ortalama olarak o bölgeye beş bin tane greft nakledilmiş ancak üç bin tanesinin çıktığını rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi beş bin tane grefti naklediyorsunuz ve bundan ancak üç bin tane greft çıkartabiliyorsunuz. Bunun matematiksel anlamı şu: iki bin tane greftimiz çöpe gitti. Greftler üretilebilen şeyler değil en azından şimdiki teknolojiyle, sağlık teknolojisiyle. Dolayısıyla o üç bin tane greftin çıkacağını varsayıyorsanız sizin o bölgeye üç bin iki yüz üç bin beş yüz civarında greft nakletmeniz icap ediyordu. Her şeyden önce fazla miktarda greft aldınız ve ekim alanında artık e, tamiri imkansız olan iki bin greftlik bir kaybımız var. Bu çöpe gitmiş oldu. İkincisi donör bölgeki hastanın asıl şikayeti buydu. Hasta donör bölgesi o kadar çok seyrek ve o kadar çok rahatsız edici ki saçını bir santimden daha uzun tutmadığı sürece bu donör bölgede o bölgedeki açıklıkların kapanmış olmasına imkan yok. Görünüyor yani, bağırıyor. Hastanın saçı yarım santimden biraz daha uzun olmasına rağmen bölge çok fazla hırpalandığından ötürü o bölgeye girilmesi gereken, atılması gereken şut sayısından fazlası atıldığından ötürü ilk etapta kulağa hoş geliyor tabii, beş bin tane greft nakledilecek ama bu beş bin grefte ihtiyaç var mı? Artı bu beş bin grefti o bölgeden alınca o bölgeye ne kadar hasar vereceğiz? Bunun hesabı kitabı falan yapılmamış. Hasılı hastanın bize geliş sebebi zaten donör bölgesindeki problemlerdi. Hasta için ne tür bir çözüm önerdiğim başka bir konu, başka bir videonun konusu. Ayrıyeten bunu konuşuruz. Ancak dediğim gibi bunun Matematiksel olarak ne tür bir zarar verdiğini birazdan size ekran üzerinde anlatacağım. Evet, hastadan beş bin, hedefimizin altı bin greft olduğunu varsayıyoruz. İki örnek veriyorum. Birincide beş bin tane grefti birinci seansta naklettik ve bundan ancak üç bin tane greft çıkartabildik. Yani iki bin tanesi çöpe gittiği için alımla ilgili problemler, onlarla ilgili fireler, bekleme fireleri, dar bir alana grefti nakletmekten kaynaklanan beslenmeyle ilgili sorunlar. Yani oranın beslenmesinin ekim alanı için söylüyor. beş bin grefte müsaade etmeyecek kadar dar bir alan olması, oraya ekilen, ekilse bile beş bin greftin iki bin tanesinin fire olmasına sebebiyet veriyor. Bu hasta, ya hastanın bir şansı kaldı. Şimdi altı bin grefte müsaade ediyor ya donör bölge. beş bin tanesini birinci seansta aldık. Bunun üç bin tanesi çıktı. Geriye bin tane greft alma şansımız var. Onu da varsayalım ki iki sene sonra, üç sene sonra veya bir sene sonra yaptık. Bu bin tane greftten de maksimum maksimum çıkarabileceğiniz, yani ekilse bile çıkarabileceğinin greft sayısı beş yüz. Birinci seansta beş bin ekmiştiniz, üç bin tane elde etmiştiniz. İkinci seansta bin tane naklettiniz, beş yüz tane çıkartabildiniz. altı bin hedef, altı bin tane kök aldınız, üç bin beş yüz tane elde var. Yani ne anlama geliyor? iki bin beş yüz tanesi çöp. iki bin beş yüz tanesini ektiniz ama çıkartamadınız. Hep saç ekiminde söylediğim şey şudur. Ektiğiniz sayının hiçbir önemi yoktur. Çıkartabildiğiniz, yüzeye çıkartabildiğiniz, hastaya kazandırabildiğiniz folikül sayısının önemi vardır. Saç telinin sayısının önemi vardır. Dolayısıyla bu hastaya iki bin iki seans yapıldı. Toplamda altı bin greft alındı ancak üç bin beş yüz tanesi çıkarıldı. İkinci seçeneği söylüyorum. Önümde yazılı. Doğru planlama zaten bu. Birinci seansta bu hastaya üç bin beş yüz greft nakledilmesi lazım. Rakamlar oynayabilir. dört bine iki bin de olabilir, üç bin beş yüze iki bin beş yüz de olabilir. Kafanızı onlarla çok meşgul etmeyin. üç bin beş yüz tane greft eğer nakledilecek olursa bu hasta ortalama olarak söylüyorum üç bin üç yüz tane grefte sahip olmuş olur. Yani üç bin beş yüz ekersiniz birinci seansta, bunun üç bin üç yüz tanesi çıkar. üç bin üç yüz. İkinci seans için bir sene beklediniz, iki sene beklediniz, üç sene beklediniz. Kalan iki bin beş yüzü bakın o bölgeye hiçbir hasar vermediğimiz için aslında o bölgeden artık altı binde yedi bin beş yüz tane de kök alabiliriz ama kafamızı bununla karıştırmayalım. Biz yine de donör bölgeden toplamda altı bin greft alacağımızı varsayarak kalan ikinci seansta iki bin beş yüz greft daha naklettik. Totalde iki seansta altı bin greftimizi almıştık. Birinci seansta üç bin üç yüz greft çıkmıştı. İkinci seansta iki bin üç yüz tane greft daha çıkarttığımızı veya iki bin iki yüz tane daha greft çıkarttığımızı varsayalım. Birinci seansta üç bin üç yüz, ikinci seansta iki bin üç yüz, toplam beş bin altı yüz greft. Birinci seansta şu an önümde duruyor arkadaşlar, size okuyorum. Birinci seansta özet geçiyorum. altı bin greft, e, iki seansta altı bin greft naklettik. üç bin beş yüz tanesini çıkartabildik. Benim önermiş olduğum yöntemde yine iki seansta altı bin greft naklettik ama beş bin altı yüz tane greft çıkarttık. Aradaki Fark neredeyse iki bin greft, bin dokuz yüz greft fark var. Yani hastanın lehine bin dokuz yüz greft elde etmiş oluyoruz. Artı donör bölgeye hiçbir hasar vermemenin avantajı, karı ayrıyeten hastanın cebinde. Lütfen sayılar ile, yüksek greft sayılarıyla aldanmayın. Bunun çok ciddi pişmanlıklarına tanık oluyorum. Kötü şartlarda ve bunun üzerine inşa edilen saç ekiminin kötü sonuçlarını e, gün, her gün en az bir iki tane benzer hastanın WhatsApp mesajları veya fiziki muayeneleriyle karşılaşıyorum. Bunun e, hastaya maliyeti hakikaten fiziksel ve ruhsal olarak çok çok ağır. Yüksek sayılarda kaçınmak icap ediyor. Doktorunuzu da bu anlamda zorlamamanızı tavsiye ediyorum. Size de böyle bir teklif gelirse az ihtiyaç duymuş olduğunuz greft artı ideal olanını söylüyorum yüzde on beş fazlasıdır. Daha fazlası için lütfen ısrarcı olmayın. Hepinize geçmiş olsun diyorum.